Ümidimizi ve heyecanımızı yitirmeden, azim ve beraberlik içinde
zor günler geçirdik. Ama biliyoruz ki
Yüce Rabbimizin buyurduğu gibi
her zorluğun yanında bir kolaylık vardır.
Milletçe el ele verdik.
Her zaman olduğu gibi
önce vatan dedik.
Sağlığımızı korumak için
hayatı eve sığdırdık ama
tedbir,
tevekkül
ve azimle,
fedakarca, ekonomimiz için evde de devam ediyoruz.
ülkemiz için, üretmeye
Uzak kaldık ama
unutmadık birbirimizi.
Sabrın sonu selamettir.
Sabrın sonu selamettir.
Allah sabredenlerle beraberdir.
Ramazan sevinçtir.
Bayrama huzurla kavuşmak,
yeniden başlamak için
biz
bir ve beraberiz.
Bir ve beraberiz.
Bir ve beraberiz.
Bir ve beraberiz.
Biz bir ve beraberiz. Hayırla kalın. Bayramınız mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. TÜMSİAD hayırlı bayramlar diler.